Sinirin geçti mi şimdi?
Geçmedi Ali. Hem ne oldu ki geçsin? Beni sırtında taşıdın diye minnettar mı kalacağım sana? Hem geçse ne olacak? Bu geceyi unutabilecek miyiz?
İlla uzatacaksın değil mi Gülhayat?
Ben mi uzatıyorum Ali? Bu gece kapı kapı dolaşıp benim namusumu aradın sen.
Beni buna sen mecbur ettin Gülhayat. Bu gece söylediklerini niye daha önce bana söylemiyorsun sen? Niye yapmadım Ali, inan bana demiyorsun? Ben sana söylemedim mi sen ne dersen ben ona inanacağım diye? Ha? Ama sen böyle susarsan...
Sen niye sustun şimdi Ali? Yapamam diyecektin. Seninle yapamam diyecektin. Diyemedin değil mi?
Bak Gülhayat. Benden yüzünü gözlerini esirgeme Gülhayat. Ben seni görmedikçe nefes alamıyorum.
Bu işler öyle güzel laflar söylemekle olmuyor Ali. Söylediğin gibi bir adam olabilecek misin onu söyle. Yapamazsın dedim. Yaparım Gülhayat. Başa çıkarım dedin. Yapabildiğin bu kadar mı Ali?
Sana söz veriyorum bu geceyi unutturacağım. Her şey çok güzel olacak Gülhayat, inan bana.